Selamünaleyküm.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül, Bartın'da gerçekleştirilen iki bin yirmi üç Şehir Buluşmaları programına katıldı. AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz, AK Parti Bartın İl Başkanı Yaşar Arslan ve teşkilat üyeleri tarafından karşılanan Gül, parti binasında düzenlenen toplantının ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Ee, yapmış olduğu, işte bugünlerde de tekrar seçime gidelim. Ee, yine seçim olsun, e, C H P'nin sözcülerinin açıklamaları var. Bunlar daha e, yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Seçimden yeni çıkıldı. Milletimiz iradesini ortaya koydu. Bunlar e, seçimden kongreyi anlıyorlar, delege seçimini anlıyorlar galiba, İl başkanlığı seçimini anlıyorlar. Zaten Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı tek seçim de genel başkanlığı seçimidir.
Eski Bakan Gül yaptığı açıklamada, Türkiye'nin sivil anayasaya ihtiyacı bulunduğunu belirterek tüm siyasi partilere çağrıda bulundu. Abdülhamit Gül, bir Ekim'de açılacak meclisin yeni dönemiyle beraber Türkiye artık darbe anayasasından kurtulacak, kendi sivil ve yeni anayasasını yapacaktır. Bu konuda bizim temennimiz tüm partilerin ortak bir şekilde çoğulcu, sivil, yeni bir anayasayı yapması hususunda beklentimiz vardır. Türkiye'nin sivil bir anayasaya ihtiyacı vardır. Çoğulcu, demokratik, daha özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı vardır dedi.
Özellikle önümüzdeki dönem e, Türkiye'nin yine e, birliğini, beraberliğini, Türkiye yüzyılının en önemli işlerinden birisi, en önemli gündemlerinden birisi de e, Türkiye'nin yeni bir anayasasını yapma ödevidir. Türkiye yüzyılında toplumun her kesimini kucaklayacak, toplumun her kesiminin sorunlarını çözecek şekilde adımlarımızı Cumhurbaşkanımız liderliğinde atıyoruz. İnanıyoruz ki bir Ekim'de açılacak meclisin yeni dönemiyle beraber, yasama yılıyla beraber Türkiye artık darbe anayasasından kurtulacak, kendi sivil ve yeni anayasasını yapacak bir inşallah imkana kavuşacaktır. Bu konuda bizim temennimiz tüm partilerin ortak bir şekilde çoğulcu, sivil, yeni bir anayasayı e, yapması e, hususunda beklentimiz vardır. Türkiye'nin e, sivil bir anayasaya ihtiyacı vardır. Çoğulcu, demokratik, e, daha özgürlükçü e, bir anayasaya ihtiyacı vardır. Bunu da e, yine toplum tüm kesimleriyle konuşarak, ortaklaşarak bir e, yeni anayasayı yapacağız. Bu konuda da e, AK Parti olarak çağrımız tüm partilere: gelin bu anayasayı beraber yapalım. E, darbe anayasasından ülkemizi kurtaralım. Herkesin benim anayasam işte bu diyeceği bir anayasayı ortaya koyalım. Bunu yapabilecek güçteyiz. Milletimizin de beklentisi bu yöndedir. Ve e, hep beraber seksen beş milyon vatandaşımızın burada emeğinin olduğu, fikrinin olduğu bir anayasayı Türkiye hak ediyor. Türkiye yüzyılının anahtarı yeni sivil anayasadır. Bunu da hep beraber bu dönemde gerçekleştirmek istiyoruz.
Konuşmasında C H P'lilerin seçim açıklamalarına da tepki gösteren Gül, yine seçim olsun diye C H P'nin sözcülerinin açıklamaları var. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Seçimde milletimiz iradesini ortaya koydu ifadelerini kullandı. Muhalefette son süreçte yaşananları üzücü bulduğunu belirten Gül, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı tek seçimin ise parti içerisinde gerçekleşen kongrenin olabileceğini ifade etti.
Bugünlerde de tekrar seçime gidelim. Ee, yine seçim olsun C H P'nin sözcülerinin açıklamaları var. Bunlar daha e, yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Seçimden yeni çıkıldı. Milletimiz iradesini ortaya koydu. Bunlar e, seçimden kongreyi anlıyorlar. Delege seçimini anlıyorlar galiba. İl başkanlığı seçimini anlıyorlar. Zaten Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı tek seçim de genel başkanlığı seçimidir. E, Türkiye'ye dair değil. E, onun e, onların vizyonu sadece C H P içerisinde bir yerlere gelmek, seçim kazanmak. Türkiye'ye dair projesi, vizyon olmayan bu muhalefetin ülkemize verebileceği hiçbir şey ne şimdiye kadar oldu, bir çivilerinin bile nasip olmadığı, taş üstüne taş koymadıkları muhalefetin bu hali Türkiye demokrasisi açısından üzücü. Türkiye'nin kaliteli, Türkiye'nin gerçekten projeye dair, Türkiye'nin projeksiyona dair fikir taşıyan bir muhalefete ihtiyacı var. Muhalefetin bu anlamda boşluğu da hala hissedilmektedir.
AK Parti'nin yedi Ekim'de yapacağı kongreden sonra yenilenerek, değişerek, bütünleşerek yoluna devam edeceğini belirten Gül, muhalefetin ise hala daha koltuk kavgasını sürdürdüğünü kaydetti. Gül, gazetecilerin sorusu üzerine Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde ortak adaylık gibi konularda yol haritasının ise yedi Ekim'de yapılacak kongreden sonraki süreçte belli olacağını ifade etti.
yedi Ekim'de malum kongremiz var ve kongre sonrasında e, ortaya çıkacak kadromuzla beraber e, bu çalışmalar değerlendirilecektir. Malum e, seçimin akşamında da Cumhurbaşkanımızın yerel seçimlerle ilgili, otuz bir Mart seçimleriyle ilgili verdiği hedef vardı. Yerel seçimlerde de AK Parti, Cumhur İttifakı en iyi sonucu alacak. Tüm bunların hepsi e, kongre sonrasında e, ortak bir şekilde Cumhur İttifakı'yla Genel Başkanımızın belirleyeceği e, bir çalışma heyeti, yetkili kurullar değerlendirecektir. Ama e, yerel seçimlerde yine Cumhur İttifakı'nın eşgüdümüyle milletimize kenetlenerek çok iyi bir, tüm Türkiye'de iyi bir sonuç alacağımıza inanıyoruz. Ona yönelik çalışmalar da devam ediyor.
on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taşkömürü Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında gerçekleşen ve yer altındaki yüz on işçiden kırk üçünün ölümüyle sonuçlanan maden faciasından sağ olarak kurtulan bir madenci tarafından eski Bakan Gül'e güller içerisinde bir albüm verildi. Duygulanan Gül, kendi ve eşinin adının yazdığı ahşap bir kutu içerisinde bulunan albümdeki resimleri inceleyerek teşekkür etti.
Sen de gel Muhammed Bey yanıma. Şöyle açıyorum.
Çok iyi.
Güller içinde.
Güzel vardı. Tamam.
Bizim fotoğraflarımızdan bir albüm yapmış.
Vallahi maşallah ya.
Neyse.